Günaydın, merhabalar. Şampiyonluk uzun yol tabii ki de. Şimdiye kadar iyi yaptık ama aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. Altı maçımız var hala. Önümüzdekileri de sürekli kazanarak devam etmemiz lazım. Ee, öncelikle e, çok istediğinizi biliyorum. Sizin işiniz bu tabii ki de. E, sorular gelecektir. E, Mauro, Buffet e, gibi konularda. E, bunlar geçmiş e, olaylardır. Biz bir aileyiz ve e, bu şekilde devam ediyoruz. E, bu şekilde devam etmeyi planlıyoruz. Aynı seviyeye koyuyorum aslında ben bu bahsettiğiniz takımlarla. Çok büyük, çok önemli bir takım Galatasaray. Birçok şampiyonluğu olan, her zaman şampiyonluk için yarışta bulunan bir takım. E, ben de buraya bir, bunun bir parçası olmak için geldim ve bu yarışın bir parçasıyım. Bu sezon önemlisi şu an için. İlerideki yıllarda ne olur ne biter bunu bilmiyorum. Tabii ki sporun parçası olan şeyler bunlar. E, N B A röportajı izledim geçen gün. Orada çok güzel söylemişlerdi. E, kazanabilirsiniz, kaybedebilirsiniz ama her gün mücadele etmek gerekiyor. Asıl önemli olan şey budur. Sırrımız tabii ki ciddi olmak, hırslı olmak, mütevazi olmak. E, her maça biz aynı değeri veriyoruz aslında. Derbi tabii ki de önemli. Fakat diğer maçları kaybettiğiniz zaman derbilerin bir anlamı olmazdı. Biz hazırız kazanmaya ve, e, bu maça da odaklanmış durumdayız. Her maça da kazanmak için çıkacağız. Haberleri takip etmiyorum, e, hocanın söyledikleriyle ilgili. E, bu konuda bir bilgim yok. E, Türk Ligi ise dürüst fikrim. Gerçekten çok yüksek bir seviye var burada. E, çok iyi oyun oynanıyor. E, bence geliştirilebilecek şeyler de var tabii bunun yanında. İletişim, pazarlama gibi konularda biraz daha iyi olabiliriz. E, çok iyi oyuncular var bu lig içerisinde. Sadece, e, deneyimli oyuncular, e, uzun yıllar futbolda oynamış oyuncular değil, genç oyuncular da var. E, onların da daha büyük takımlara gelme olasılıkları, bu tarz, e, fırsatları var. E, ben otuz yaşımda geldim. Mental olarak, fiziksel olarak hala, e, iyi olduğum bir dönemde geldim. E, ben çok teşekkür ediyorum. Burada, e, harika bir şekilde karşıladılar beni. Hem Türkiye'yi ülke olarak hem de ligi çok beğeniyorum. Kendimi burada evimde gibi hissediyorum. Mutluyum tabii ki de. E, maçı kazanmaya yardımcı olduğum için mutluyum. E, her takımda, her, her takıma karşı, her maçta aslında bu geçerli. Ben ne zaman gol atabiliyor olsam, her maçta keşke gol atabiliyor olsam, mutlu olacağım bir şey bu.
Başka soru var mı? Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Thank you.
Teşekkürler.
Good morning.